Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para delileri, tata tara gelenleri. Giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Dürttüm ilham perisini, beyinleri yakıyoruz gemileri. Rehin alıyoruz yeri. Ara ara polis, çözülür o kara resim kara kara. Düşünün sizden hızlı yeni nesil. Senin sesin, düşün ki bizimlesin. Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz. Yolum yokuş, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Düşün dur sen üstüm para, keke çeki cezala yapacağız tabi konser. Bizi duyan kız olur kanser. Bizim uyuşturucumuz müzik, sahne, mahalle. Seycan sandılar Hasan Sabah. Büyüdüm mahallemde tertemiz, inanmaz ahmak. Başımda polisler, neden elimde kelepçe var? Yazdığım şarkılar yasaklanır, susar mıyım lan? O yüzden atih durma, kes müziği. Popu kıs ver rap müziği. Derdimiz değil artık, duyun bizi. Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi. Ben özendirdim popçu seksi fantazi.
Arıyorsan belayı düşeceksin ara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz. Benim yolum yokuş, ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Düşeceksin dara. Deniyoruz ama ceplerim para. Takılırız ara ara.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı diyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, tamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocuklar. Aşmak istediğiniz kazandık yarışları, alacağız cebinizden kalan olsun. Papa para delileri, tata tara gelenleri. Giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Dürttüm ilham perisini, beyinleri penisleri. Göz gemileri rehin alıyoruz yeri. Ara ara polisi çözülür. Resim kara kara, düşünün sizden hızlı yeni nesil. Seni kim benim düşün ki bizimlesin. Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz. Benim yolum yokuş, ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşama takılırız ara ara.
Düşün dur sen, üstün para full gel. Alay yapacağız tabi konser. Bizi duyan kıskanır, çekemez olur kanser. Bizim uyuşturucumuz müzik, sahne, mahalle. My name is Heyecan Hasan Sabah. Büyüdüm mahallemde tertemiz, inanmaz ahmak. Başım ben elimde kelepçe var. Yazdığım şarkılar yasaklanır, susar mıyım lan? O yüzden atih durma, kes müziği. Popu kıs ver rap müziği. Derdimiz şan şöhret değil artık, duyun bizi. Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi. Ben dirdim popçu seksi fantazi.
Arıyorsan belayı düşeceksin sana, anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı.